Bir an evvel Fidan'ın okul işini halletmekle iyi yapmışsınız. Derslerinden geri kalmasın çocuk.
Ya Bennu? Ona bir şey düşünmüyor musunuz? Üniversite falan?
Gönlü yok onun okumakta. Liseyi bile benim zorumla bitirdi. Aklı başka yerlerde.
En azından liseyi bitirmiş. Aslında devamını da getirse iyi olur ama... Hazır siz de İstanbul'a yerleşmişken.
Laf dinleyen kim? Benim fırsatım olacaktı ki.
Okuyunca kocaya varmayacak mıydın peki?
Böyle olmazdı belki. Babam hiç okutmayacaktı ya. Çok ağladım, çok üzüldüm diye. Orta sona kadar okuttu. Rahmetli anam da çok zorladı onu.
Anacığı çok iyi bir kadındı. Allah rahmet eylesin.
Sonra ne oldu? Liseye göndermedi mi?
Gönderdi, gönderdi ya. Nizar karşıma çıkınca önce nişanlandık. Babam da nişanlı kızın ne işi var diye çekti aldı beni okuldan.
Yazık olmuş, siz de bu kadar istekliyken.
Ne olurdu sanki benim de bir lise diplomam olsaydı şimdi.
Geçmiş gün. Hem sade okumakla mı adam olunur?
Liseyi dışarıdan bitirmeyi düşünmediniz mi hiç?
Hiç aklıma gelmedi. Evlilik, Nizar, kızlar derken.
Zor tabii. Neyse. Destan Hanım haklıdır belki de. Geçmiş gün.
Bir şey olsaydı haberi çoktan gelmişti. Bu kadar korkuyorsan konuşalım babamlarla.
Olmaz. Hoş geldin. Dilan'ı tanıyor musun sen? Ablam.
Görmüşlüğüm var Midyat'tan. Ben de Bennu.
Merhaba.
Bennu? Bir derdin var senin.
Biliyorsun ya işte.
Anlatsana, ne oldu?
Telefonda bile konuşamıyorum artık Yusuf'la. Annem yakaladı geçen gün. Yusuf'a da bir dolu laf etti. Üç gündür haber alamadım. Ne yapacağım bilmiyorum. Uyuyamıyorum, yemek yemiyorum. Ne yapacağım ben?
Çok mu seviyorsun onu?
Çok.
Gelip neden seni istemiyorlar peki? Belki...
Aa, Dilan. Çocuk Süryani.
Ben de bir benim derdim var sanıyordum. Benim sevdiğim öldü ama... Sizinki de olmaz ki. Süryaniler Müslümanlardan kız almaz ki.
Ya gitme sen de kızın üstüne. Bir yol bulunur belki.
En kötüsü haber alamamak. Nerede ne yapıyor bilemiyorum. Telefonda konuşmaya geçtim, mektup bile yazamıyorum.
Ben yazsam onun cevabını nasıl alayım? Midyat'ta kimse kalmadı ki bana yardım edecek.
Sen otur, ne yazacaksan yaz Yusuf'a. Belki ulaştırmanın bir yolunu buluruz.
Sahi mi? Nasıl? Hem benim mektubumu okudu diyelim. Ben onun cevabını okuyamadıktan sonra.
Sen yaz dedim. Bir yolunu bulacağım ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.